Bir aylık küçük bir aranın ardından herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim. Bugün yeni bir konseptle geldim. En sevdiğim ürünlerle makyaj yapıyoruz. Bu ürünler aynı zamanda Aralık ayında favorilerim de oldu. Onu da belirteyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki minik zile basmayı unutmayın. Evet, saçlarımı pek böyle görmeye alışık değilsiniz. Genelde düz kullanıyorum biliyorsunuz ki, ama saçlarımın orijinal haliyle çıktım bugün karşınıza. Saçlarımı böyle bir yapmak istemedi canım. O yüzden video boyunca böyle bağlı kullanacağım ki o kıvırcıklarım böyle önüme gelmesin. Sizlere rahat rahat ürünleri gösterebileyim. Biliyorsunuz ben makyaj öncesi cildimi mutlaka ama mutlaka tonikliyorum ve nemlendiriyorum. Yeni bir tonik favorim var. Lancome. İsmi de Tonic Comfort. Bendeki küçük boyu, ben çünkü bunu denemek için edindim. Ama inanılmaz beğendim. Kokusu, dokusu, cilde bıraktığı o yumuşak hissiyat, her şey çok hoşuma gitti. Gerçekten son zamanlarda kullandığım en iyi tonik diyebilirim. Bildiğimiz tonikler kadar su formunda değil. Bu tonik birazcık daha jel formlu bir tonik. O yüzden ben öncelikle pamuğa sıkıyorum. Pamukta böyle bastırarak buralarıma yediriyorum. Sonra da sürüyorum. Ciltte yumuşacık duran ve cildi böyle ışıl ışıl parlatan bir tonik.
Tabii bu biraz yüksek fiyatlı bir ürün. Yani muadil gösterebildiğim değil de muadil olarak sevdiğim bu toniğim var. Biliyorsunuz hemen hemen her videoda söylüyorum. Bu kadar yüksek fiyatlı bir toniği almak istemiyorum diyorsanız Watsons Gratis ve Rossmann üçlüsünde ayda bir kere 60 liraya düşüyor bu tonik. Bu da inanılmaz güzel. Vegan içerikli ve doğal bir tonik. Bunlara bu kadar para vermek istemiyorsanız mutlaka buna da bakabilirsiniz.
Aralık ayında elimden düşürmeyeceğime emin olduğum bir dudak balmı var. Blistex orijinal dudak balmı. Bu dudaklarımın çatır çatırlığını da ancak böyle Blistex gibi daha ağır, daha böyle yoğun nemlendirici bir şeyler ancak kapatabiliyor. Zaten şuraları da görürsünüz, bayağı yara bere içinde. Benim gibi kuru dudaklıysanız mutlaka bu Blistex'in klasik mavi lip balmına bir bakmanızı öneririm. Makyaja başlayalım o zaman. Geçen videoda gösterdiğim için fondötenimden çok bahsetmeyeceğim. Bir önceki videoda bayağı bir övmüştüm bu 20 TL'lik fondötenimi. Rival Me Perfect Matte Fondöten. Ben bu ürünü aldım. Sizlerle beraber iki videoda kullandık. Daha sonra bu ürün benim elime böyle bir alışkanlık yaptı. Fondöteni sürdük. Gördüğünüz gibi yapısı oldukça mat. Çok incecik, böyle ciltte varlığı yokluğu bir olan bir fondöten bu. Bırakın Aralık ayını, uzun aylardan beri favorilerimden asla çıkmayan, gerçekten vazgeçemediğim bir kapatıcıyla devam ediyoruz. Revelation'ın Conceal and Define kapatıcısı. Devam ediyoruz. Göz farıyla bir önceki videoda kullanıp daha sonrasında Aralık ayı boyunca elimden bırakmadığım en sevdiğim ürünler listesine girmeyi başaran Rival Me'nin bu Oriental Far Paleti. Önce şuradaki şöyle açık rengi alıyorum. Bütün göz kapağıma sürüyorum ki bir şöyle tam olarak eşit göz kapağımızı görelim. Daha sonra hot renginden bayağı böyle bir kırmızıya yakın renkten alıyorum. Dış köşelere iyice sürüyorum. Daha sonra Bugün hepsini bir karıştıracağım. Bloom Me Up renginden alıyorum. Adı da çok tatlıymış bu arada. İnanılmaz sevdim adını da. Onu da şöyle göz kapağımın ortasına yediriyorum. Sırada bir göz kalemi var. Kendisi uzun bir süredir en yakın dostum oldu. City Color Eyeliner göz kalemi. Bendekinin rengi espresso rengi. Şöyle kirpik diplerimden bu kalemle geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu kalemle böyle hafif buğulu, yukarı doğru çekik ve geniş böyle büyük gözüken gözler elde ettim. Tam böyle eyeliner ihtiyacınızı şipşak 5 dakikada halledebileceğiniz bir kalem. Sırada son bir ayın vazgeçilmezi var. Maybelline Sky High. O kadar güzel ki şimdi göreceksiniz. Kirpiklerimin nasıl böyle tek tek ayırdığına inanamayacaksınız ki benim kirpiklerimi bilen bilir, böyle dümdüz, saçma sapan kıpkısa kirpiklerim vardır. Öyle güzel doldurup tek tek ayırıyor ki gerçekten bayıldım. Zaten Maybelline'in bütün rimellerine aşığım ama Sky High'da gönlümde yeni bir taht kurmayı başardı. Şimdi sıra geldi. Aralık ayının değil, son bir yılın en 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 favori, başka hiçbir şey bana kullandırmayan, yani başka bir kaş ürününe bakmamamı sağlayan ürünü tutuyorum elimde. Maybelline Tattoo Brow Kaş Pomadı. Yani Tattoo Brow bu konuda gerçekten artık benim için devleşmiş bir üründür. Benim gibi siz de elinizden bu ürünü bırakmayacaksınız. Evet, videolarda ilk defa görüyorsunuz. Gerçekten kendisi bir aydır vazgeçilmezim. Sephora'nın pudra kontürü. Bendeki 02 Bali rengi. Gerçekten hiç açık gelmesin gözünüze. Böyle durduğuna bakmayın. İçinde hiç turunculuk barındırmayan, yüzü yukarı taşıyan bir ürün. Hani bişektomi efekti diyorlar ya, benim için yani net bu bişektomidir. Yani benim cildimin maksimum bişektomi hali bu. Ciltle alakalı son iki ürün. Biliyorsunuz kendileri benim vazgeçilmez ikilim pastel krem blush allık ve pastel daylight highlighter. Yani bu ikisi de gerçekten çok uzun bir dönemdir favorim. Benim makyaj yapma tekniğim bu galiba. Hani herkesin her yiğidin bir yoğurt yiyişi varmış ya. Benim yoğurt yiyişim pıt pıt. Böyle parmaklarımla pıt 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 hemen yapıp çıkmalı. Nasıl aydınlandım ayol? Evet, geldik son iki ürünüme. En sevdiğim ürünlerden biri. Sephora'nın Liquid Matte Ruju. Bendeki 81 rengi. Yapısı, dokusu, kokusu her şeyle inanılmaz bir ruj. Yani verdiğim parayı sonuna kadar hak ettiğini düşündüğüm ürünlerdir Sephora'nın bu Liquid Matte Ruju. Şimdi ben normalde biliyorsunuz likit mat ruj insanı değilim. Çünkü dudaklarım inanılmaz kuru, çok çatlak ve dudak çizgilerim çok yoğun. Bundan hiç memnun değilim bu arada. <laughs> Bu sanki böyle güzel bir şeymiş gibi neşeyle anlattığıma bakmayın. Tamamıyla videonun enerjisi düşmesin diye. Normalde nefret ediyorum yani. Bu rujun bir özelliği de anında kurumuyor. Bakın hala Bunu yapmaya müsait. Anında kurumadığı için dudak çizgilerine böyle çatır çatır anında dolmuyor. Ve en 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 sevdiğim özelliği de şu. Benim ten rengime normalde bir ton koyu olmasına rağmen o kadar böyle dudakları dolgun gösteriyor ki ben biliyorsunuz dudak kalemi falan süren bir insan değilim. Böyle çok taşırarak sürmeyi de sevmem. Hafif sadece şuradaki boşluğu böyle bir miniş atlatıyorum. Onun dışında o kadar dolgun durmasını sağlıyor ki gerçekten Sephora'nın bu likit mat rujlarına bayılıyorum. Şimdi son ürünümüze geldik. Kendileri benim yeni favorim. <laughs> Kendileri benim yeni bebeğim. O kadar seviyorum ki yeni alınmış olmasına rağmen bakın çantamdan düşürmediğim için buradaki Maybelline yazıları falan silinmiş. Maybelline'in bu yeni meşhur bu senenin trendi lip glossları. Şimdi bunu bu tarz likit mat rujların üstüne sürmeye bayılıyorum. Bakar mısın? Ay ay. Aslında buna tam olarak bu arada lip gloss demek de yanlış. Aynı zamanda böyle lip gloss efekti veren bir ruj diyebiliriz buna. Bu daha doğru oldu. Tamamıyla bu bir lip gloss değil. Lip gloss efekti veren parlak bitişli bir ruj bu. Benimki bir de çok doğal böyle bir roz rengi. İnanılmaz doğal duran bir renk ve böyle olmasının şöyle de bir avantajı var. Ben bunu genelde likit mat rujların üstüne sürdüğüm için hangi renk sürersem süreyim inanılmaz yakışıyor. Tabii ki zaman zaman bunu direkt böyle dudağıma sürdüğüm de oluyor. Eğer hani hemen bir yere gidip geleceksem veya böyle basit bir AVM gezisi falansa direkt dudağıma sürdüğüm de oluyor. Kendisi gerçekten son zamanlardaki favorim. Ne ruj ne lip gloss, böyle çok doğal duran, parlak duran harika bir ürün. Mutlaka bakmanızı, en azından bir denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi makyajım bitti. Ben uzun bir süredir bu şekilde böyle doğal görüntülü, çok özenilmeden yapılmış gibi duran makyajlara bayılıyorum. Böyle çok özenilmiş özenilmiş makyajlar son zamanlarda pek hoşuma gitmiyor. Ama yeni haftanın videosu biraz özendiğim, uğraştığım, hatta ilk defa deneyeceğim şeylerin de olduğu bir makyaj videosu olacak. Ama bu videonun zaten temel içeriği benim uzun süredir en sevdiğim ürünler olduğu için her zaman yaptığım, oldukça beğendiğim, memnun kaldığım bu makyajı yapmak istedim size doğal görüntüsüyle beraber. Şöyle bir genel görünüm de vereyim. Zaten sık sık dönmeye çalışıyorum görün diye. Özellikle kontürüme ve vazgeçilmez highlighter'ıma son zamanlarda yaptığım bu makyajlarda eşlik ettikleri için çok teşekkür <laughs> ediyorum arkadaşlar. İyi ki almışım yani. Kendime de bir alkış. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın lütfen. Haftaya yeni videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.